Tokat Niksar'dan gelmiş kendisi efendim. Hoş geldin Kadir.
Yalçın Bey.
Şimdi annesi Güllü Meydan'ın kayıp olduğunu söyledi. Onun resmi şimdi geldi abi. Şimdi göstereceğim. Ne tarafa göstereyim? Bir. Şöyle böyle mi durayım? Şöyle mi? Böyle. Buyur abi. Şimdi sevgili izleyenler, niye ben bu konuyu gösteriyorum? Niye bu konuya girdim? Şimdi konuşacağız hep beraber. Tamam mı abi? Peki. Şimdi Kadir bir temizlik firmasında çalışıyor. Ancak bugün muhasebe müdüründen izin alarak gelebilmiş buraya.
Doğrudur, sağ olsunlar yani.
Beni Flash TV'den çağırdılar, yayına çıkartacaklar demiş. Ama şimdi şöyle bir gariplikle karşılaştım. Annemi arayayım diyor, kahkaha atıyor peşinden. Önce bir anormallik var dedim bu işte. Evet, kayıp olan bir tane bu resim var değil mi Kadir elinde?
Evet, bir de siyah beyaz vardı.
He?
Siyah beyaz vardı ama onu da size verdik.
He?
<laughs> Yalçın Bey'e verdik.
Peki. Kadir, Allah seni hep güldürsün. Tamam.
Teşekkür ederiz Yalçın Bey.
Ama belki de öfkesinden gülüyordur.
Bende de var aynı huy.
Evet, doğru.
Kadir, bir anlat bakayım nasıl oldu şu iş?
Efendim Yalçın Bey. Ya Yalçın Bey, evin önünde oturup ana,
Yakına giremiyor muyum ben şeye, yüze Kadir'in?
evin önünden köye gideyim dedim, bir çıkmış.
Senin annen cidden kayıp mı?
Evet.
Ne zamandan beri kayıp?
Mart'ta 2 sene olacak Yalçın Bey. Mart'ta 2 sene olacak.
Bu Mart'ta 2 sene olacak.
Evet Yalçın Bey.
Kaç yaşında anne?
Hı?
68 yaşında işte.
Ne? 2 seneden beri kamera arıyormuş. <laughs> 2 seneden beri neredeymiş?
Köye gideyim dedim, çıkmış. Daha o gidiş gidiş yok yani. Ne ölüsü var, ne dirisi var, ne bir haber var. Yani ne <laughs> bileyim yani. <laughs> Bir sonuca rast gelmedik yani.
Şimdi sevgili izleyenler, telefonlar geliyormuş. Hem annesini arıyor hem niye kıkır kıkır gülüyor diye. Siz benim değerli dostum Yılmaz Erdoğan'ın Vizyon Telesi'nin ilk vizyonu seyretmişsinizdir. Orada bir huy vardı. Kim ne hareket yaparsa o da onu yapıyordu, canlandırıyordu. Kadir'in de böyle bir rahatsızlığı var efendim. Karşısına güldüğün zaman o size gülümsüyor değil mi Kadir? He? Sıkma kendini. Oğlum bu bir rahatsızlık olabilir. Sen buraya anneni aramaya geldin, doğru mu kardeşim?
Evet, doğrudur yani.
Ben elimden geleni yapacağım.
Sağ ol Yalçın Bey. Allah razı olsun Yalçın Bey.
Anneni bulmak için. Ha biz araştırdık bu arada, senin kardeşin de kayıpmış, öyle mi?
Evet, kayıp. O da kayıp yani.
O niye kayboldu?
O köyden kayboldu Yalçın Bey.
O ne zaman kayboldu?
O aşağı yukarı 10 sene falan oldu yani köyden kayboldu.
Telefon kontrolü yap. Sen evli misin?
Hayır, ben bekarım.
Niye evlenmedin bu yaşına kadar?
Ya.
He?
Annesi yok ki nasıl annesi?
Ya.
Yok, başka bir sebebi var onun.
Sıkıyor kendisini şimdi gülmemek için. Niye evlenmedin sen?
Evlenemedik yani.
He? Bak bizim sabahları bir programımız var. Ne çıkarsa bahtına diye.
Evet biliyorum. <laughs> İzliyoruz yani. <laughs> Yalçın Bey.
Heh. Orada evlendirdikleri insanlar yamuk çıkmıyor çünkü araştırıyorlar.
Evet.
Bizim bir Gözde kızımız var. Gözde Kurt.
Evet.
Gidiyor köylerine kadar kurt gibi kokluyor, bakıyor ediyor.
Evet.
Sağlam mıdır değil midir diye bakıyor.
Evet.
Sen bana niye geldin?
Ben annemi aramaya geldim.
Hı hı.
O yüzden geldim Yalçın Bey. Ben evlenmek için değil, gelmedim yani. <laughs>
Peki. Peki. Ki bu gülme durumu nedir? İnsanlar soruyorlar. <clears throat> Bu bir tik mi sende? Alışkanlık mı?
Hayır, biraz heyecanlıyım yani aslında <laughs> yani ilk defa televizyon karşısına çıkınca yani. <laughs> Yani ne yapayım?
Heyecanlanınca gidiyorsun.
Ağlayayım mı güleyim ben de yani <laughs> ben de bilmiyorum yani ne yapacağımı.
Az. Az. Allah seni hep güldürsün Kadir.
Evet.
Allah seni hep güldürsün. Sana hiç Kadir İnanır'a benziyorsun diyen oldu mu?
Evet doğru.
Oldu mu?
<laughs> Diyorsunuz çok yani.
Ya öyle yandan çarpılmış. Bakayım. He?
<laughs> Ağlayayım mı güleyim ben de bilmiyorum.
Yalnız mı kalıyorsun?
Kadir abi beni bir eline geçirirse var ya.
Evet tek kalıyorum.
He?
Tek kalıyorsun.
Tek kalıyorum.
Tek kalıyor, tek çocuk.
Evet. Ya aslında bizim sorunumuz çok da.
Tek. He?
Bizim sorunumuz çok da. Kısa yani.
Peki. Sevgili izleyenler, ekranda resmi görülen annemizin adı Güllü Meydan. Kadir son dakika, aslında bugün sabah saat 8'de gelmiş buraya. Ben son dakikada gördüm Kadir'i. Geldi böyle kahkahalar içinde annemi arıyorum, annemi arıyorum deyince bir önce bir arızam var diye baktım, sonra sordurduk. Yok efendim. Çocuğun böyle bir tiki var. Değil mi? Olabilir. Heyecanlıymış biraz. Güllü Meydan'ı arıyoruz efendim. 2 senedir kayıp Güllü Meydan. Bu gülme olayından da utanma. Bu Rabbim böyle seni yaratmış. Bir şey diyemiyoruz yani. Anlatabildim mi abiciğim? Ama tedavisi varsa da seni tedavi ettirmek için elimden geleni yaparım, onu da bil.
Teşekkür ederiz Yalçın Bey.
He?
Teşekkür ederiz Yalçın Bey.
İster misin tedavi? İster misin tedavisini?
Aslında gülmek değil de yani biraz <laughs> heyecanlı yani.
He. Civatalar kayıyor arada.
Onu güzel oluyor. Evet.
He?
<laughs> Şimdi ne yapayım, ağlayak mı yani? Ya aslında alacak halimiz
Ben iş yerindeki arkadaşlar havaalanında kendisi temizlik işleri yapan firmada çalışıyor.
var da yani biliyorsun.
Bulduk arkadaşlarını. Çalışırken de böyleymiş. Yerleri silerken, temizlik yaparken de böyleymiş. Allah neşesini daim etsin. Tamam, anneni bulmak için elimizden geleni yapacağız, tamam mı?
Teşekkür ederiz Yalçın Bey.
Kadir. Tamam mı?
Sağ ol, teşekkür ederiz. Ama öbür kardeşimin resmi yok yani Yalçın Bey.
Allah yardımcı olsun. He?
Onun öbür...
Sana benziyor mu? Bak şöyle dik kameraya, kayıp aranıyor diye yazayım altına.
Evet benziyor yani.
Bak karşı. Heh. Allah'ım sen bana sabır ver ya Rabbim ya Resulallah'ım. Sevgili izleyenler, şimdi iki tane bu şeyi mi bulduk? Güllü'yü mü bulduk? Güllü Meydan'ı mı bulduk?
Aa, bir saniye ya. Bu kadar hızlı.
İnşallah Yalçın Bey. <laughs> İnşallah Yalçın Bey.
Nasıl?
<laughs> İnşallah.
Tamam peki inşallah. Dur bakalım, bir haber geldi. Eğer doğruysa anneni bulduk.
İnşallah.
Tabii ki inşallah. Hatta bir haber geldi ama yani. Annen bir yerde kalıyormuş. Bir haber geldi bize.
İnşallah buluruz yani. <laughs>
Dur bakalım. Peki. Bu arada geçtiğimiz günlerde yalnız beyefendi buradayken bir garip huyu var kendisinin. O huyu da şu efendim. Kendisi gel kardeş. Tik şeklinde gülüyor. Kendisini tutamayarak gülüyor. Yani bu ceset resmine bakarken gülüyor anlamına gelmesin. Yanlış anlamayın. Bu da adın neydi senin?
Kadir Meydan.
Bu mikrofon var ya şöyle tutuyorsun.
Yalçın Bey. Kadir Bey, Kadir Meydan Yalçın Bey.
Kadir Bey'den. Ne?
Kadir Meydan.
Tamam, Kadir Meydan. Kadir Meydan'ın annesiyle kardeşi kayıp. Buraya ilk geldi bana annem kayıp diye ama şöyle söylüyor, <laughs> abi annem kayıp, annem kayıp deyince ona ne oluyordum önce birisi kafam buluyor benden diye. Sonra bakınca çok temiz kalpli aslan gibi emekçi bir kardeşim o benim. Ne oldu, yüzünün her tarafı kesik tıraş olurken. Aceleye getirdin. Peki. Şimdi bir konunu söyle bakayım senin. Resim var mıydı elimizde arkadaşlar? Mikrofona yakın tut. Kim kayıptı?
Annem kayıp.
Annen kayıp. Başka?
Kardeşim kayıp.
Önce hangisinin resmine bakmak istersin? Bayan resimlerine mi, erkek resimlerine mi?
Fark etmez.
Fark eder abi, nasıl fark etmez?
O zaman erkeklere bakalım Yalçın Bey.
Sen söyle. He?
Erkeklere bakalım Yalçın Bey.
Peki gel bakayım. Erkeklere bakıyoruz. Yaklaş. Bir rahatsızlığın, hastalığın falan var mı?
Yok Yalçın Bey.
Ne yapıyorsun sen de bak o yıldıza bir bak kendi. Dur dur dediğin zaman dur. Gel. Kalk.
Bayanlara bakacağız, annesine bakacağız. Çünkü unuttu o. Geçen hafta erkeklere baktı. Tel karışıyor da ısınıyor. Isınınca da devreler karışıyor değil mi?
Evet doğru.
Peki. Benziyor mu anana?
Yok. Yok.
Oğlum zaten yok bu. Kaç yaşında? 20 yaşında kız. Annen kaç yaşında?
68 yaşındaydı Yalçın Bey.
Ha?
68 yaşındaydı.
68 yaşındaydı.
Evet.